Herkese iyi akşamlar. Bir yayında daha beraberiz. Çok keyifli bir gün geçtiğini söyleyemeyiz. Zaten AEK maçının geniş yansımalarını Adem abiyle birlikte konuşmuştuk. Onunla birlikte geniş bir şekilde maçı değerlendirdik. O yüzden tekrar bir maçı konuşmanın bir anlamı yok. Ancak bugün Zinckernagel Belçika'ya transfer oldu. En azından Belçika basını bu şekilde yazdı ve oradan başlayalım. Belki ilerleyen dakikalarda yok. Yani transfer yok. Şimdi yalan konuşmayacağım. Yani o sadece transfer gelişmesi var diye izleyecekseniz şu andan direkt başta söyleyeyim. Yani şu an bir transfer haberi veremeyeceğim. Ama ben yine bildiklerimi burada sizle her zaman olduğu gibi aktarmaya devam edeyim. Evde çocuk biraz hasta. O yüzden bir yere gidemedim. Bir saniye devam edelim. Eyvallah. Soran sağ olsun. Allah razı olsun. Ya sizin durumunuz nasılsa emin olun benim durumum da öyle arkadaşlar. Yani öncelikle şunu başta söyleyeyim. Lütfen hani böyle hakaret, seviyesizlik falan hiç görmedim bugüne kadar. Çok nadiren ama onlara girmeden güzel bir şekilde yine elimizden geldiğince bilgileri aktarmaya çalışalım. Eyvallah Cemal, sağ olasın. Ya yayın açayım mı açmayayım mı çok düşündüm. Çünkü herkes çok gergin. Gerçekten çok gergin. Yani herkesin ortak paydası Trabzonspor. Herkes tabii ki Trabzonspor'u düşünüyor. Sosyal medyada, özellikle Twitter'da cidden gergin bir durum var. O yüzden dedim açayım mı açmayayım mı dedim. Ya biz bugüne kadar hep burada olduk. Yine burada olmaya devam edelim. Başlayalım. Zinckernagel ile ilgili başlayalım. Hatırlarsanız TRT yayında Başkan Ertuğrul Doğan açıklamıştı. Oyuncunun kendisiyle alakalı bir sorunumuz yok. Biz de bunu söylemiştik. Oyuncunun kendisiyle alakalı bir sorunumuz yok. Kulübüne satın alma opsiyonu kiralama teklifi yaptık. Cevap bekliyoruz diye. Ancak Olympiakos oyuncuyu 3 milyon avro bonservis bedelle sattı. Belçika basınındaki haber. Burada hani yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Yani kadro dışı bıraktığı bir oyuncuyu adamlar 3 milyon avroya satıyor. Ciddi bir rakam 3 milyon avro. Yani hepimiz isterdik ama çünkü hocanın da istediği bir oyuncu ama 3 milyon avro da versek Zinckernagel'e bu kez hepimiz aynı yorumu belki yapar mıydık bilemiyorum. Yani çok para, ciddi para diye konuşur muyduk bilemiyorum. Sonuç olarak Zinckernagel'in durumu bu şekilde.
Diğer geçelim. Tochi Chukwuani'ye geçelim. Yine bu oyuncuyla ilgili de kulüp yetkilileri de zaten birinci ağızdan doğruladı. Oyuncuya sözleşme gitti. Yani bu boyuttaydı. Oyuncu sürekli olarak düşünmek için zaman istedi, istedi, istedi. Bu düşünmek zamanı sonunda da şu anda takımında oynadığını, süre aldığını söyleyerek orada devam etme eğiliminde olduğunun yanıtını verdi. Yani şu an %100 kapandı diyemeyeceğim ama oyuncu orada devam etmek istiyor. Durum şu an itibariyle bu. <clears throat> Bruno Petkovic ile ilgili olarak ise temaslar devam ediyor. Yani o 2 Ağustos'taki durumdan sonra belli olacak. Hepimiz ya stres, ben de gerginim, siz de gerginsiniz. Yani yapacak bir şey yok. Hepimiz gerginiz. Herkes üzgün. Ya şu an Trabzonsporlu olan, yani samimi bir şekilde olan birinin üzgün olmama durumu yok. Ahmet Ağaoğlu'nun lansmana davet etmemişler, doğru mu? Arkadaşlar bugün basın gösterimi lansmanı davetiyeleri gelmeye başladı. Bugünden itibaren artık davetiyeler geliyor. Bundan sonraki süreçte Ahmet Ağaoğlu Başkan'a gider mi bilmiyorum ama bugün bir de basın gösterimi, bu basın mensuplarının dışında başka birini davet edecekler mi? Orası da henüz netleşmedi ama muhtemelen davet edilir. Yani daha bugün netleşti program arkadaşlar. Akşam saatlerine doğru. Akşam demeyeyim, öğleden sonra 3-4 gibi falan herhalde netleşmeye başladı durum. Onu söyleyeyim. Ama bence gidecektir diye düşünüyorum. İnşallah gider yani davet. Çilingir ne diyor? Olympiakos 3 milyona nasıl satmış bir fikir alalım. Çünkü biz var. Ya işte burada sorun zaten burada Çilingir. Yani bunu bilemiyorum. Yani nasıl oluyor bu iş ben de çözemiyorum ya. Yani çok da ekstra vereceğim bir bilgi yok açıkçası. Zaten gün boyu her şeyi okudunuz. Hani onun dışında Mehmet Can Aydın şu sıralarda Trabzon'a gelmiş olması lazım. Onu bir teyitini alalım. Dün akşam İstanbul'a geldi. Sağlık kontrolünden geçti bugün. Onun bugün Trabzon'a gelmesini bekliyoruz. Bir bakayım. Mehmet Can Aydın'dan ben yine enteresan bir şekilde umutluyum. Hani dün bir kardeşimiz diyorum, büyükse benden kusura bakmasın, sormuştu ya Berkay Özcan diye. Volkan mıydı yoksa soran ya? Ya işte belki bir tane de biz yakalarız böyle. Yani daha önce Zafer Yelenler, Fatih Altundağlar, Sami Büyük Topaçlar bayağı bir transfer yapmıştık. Gurbetçi transferi hatırlarsanız ama hiç fayda alamamıştık. Belki bu kez Mehmet Can Aydın'la birlikte bu şeytanın bacağını kırarız.
Yok, Mehmet Can Aydın için gidemedim. Yayının başında açıkladım şeyini, nedenini. Ya aynı soruyu ben de merak ediyorum. Petkovic'in takımı Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa ne yapacağız? Yani nasıl bir tavır sergileyecek? Ha, Vitor Hugo ile ilgili gelişme var. Vitor Hugo, yani bak bunu söyleyebiliriz belki. Vitor Hugo gelmek istiyor. Yani bu konudaki eğilimi yüksek. Trabzonspor da bir hamle yaptı. Yani ilk hamlesi kiralama yönünde Trabzonspor'un. Ama bundan sonraki süreçte ben Bahia'nın kiralık vereceğini düşünmüyorum. Çünkü bir yatırım yapıp aldı oyuncuyu. Belli ki Trabzonspor artık Vitor Hugo için adımları biraz daha sıklaştıracak bundan sonraki süreç. Ya bir de abi öyle bir şans, ya bu şanssızlık mı ne bilmiyorum. Yani şu anda 4 tane oyuncu sakat, 3 tanesi stoper ve 3 tanesi yeni transfer. Yani böyle bir şey de olamaz ki akşam yani aslında Benkovic dışında şey de ha, geldi mi şey Haber 61 canlı mı verdi? Bilmiyorum. Bir saniye bakacağım Haber 61'e. Aynen gelmiş. Tam şu sırada gelmiş. Bir saniyenizi alacağım. Aynen Haber 61 vermiş. Helal olsun. Helal olsun abi. Gitti çekti adam. Dedim ben ama nedenimi söyledim arkadaşlar. Takım yarın akşam 18'de bir antrenman yapacak. 18'deki antrenman basın mensuplarına açık olarak gerçekleşecek ve Mehmet Can Aydın'ı da ilk kez orada görme şansımız olacaktır. 4-2-3-1 düşünmüyor hoca. Hoca 4-3-3 formasyonunu düşünüyor. Hatta yani 4-1-4-1 gibi düşünüyor aslında. Yani dörtlü savunmanın önünde bir tane libero, onun önünde şey gibi. Abi kimin morali bozuk değil ki Neco? Yani senin moralin bozuk değil mi? Benim değil mi? Hepimizin bozuk.
Rebic'in maliyeti uygun ama 2,5 milyon avro kazanacak galiba bonuslarla birlikte. Yani bunları biz verdik bu arada. <laughs> Geçen sezon bu rakamların çok daha üstünü de verdik ama eyvallah. Aleykümselam Bikas. Abi Nwakaeme için daha önce söyledim. Yani hoca ilk başta sıcak bakmıyor demeyeyim. Hoca Orsic'i istiyordu ilk başta. Bu arada bu 2 Ağustos'ta şampiyonluk belgeseli yayınlanacak ya, bunun sinema gösterimi de olacak büyük ihtimalle 15 Eylül'de onu planlıyorlar. Yani sinemaya da çıkacak gibi gözüküyor. Benkovic, bilmiyorum, ben Benkovic'i çok kötü görmedim. Yani tamam çok aman aman şey diyor ama ben kötü görmedim. Marko Bekir vallahi her yayında soruyor ona ve yok hocam, Markovic'le ilgili bir girişim yok. Dediğim gibi yani müjdeli diyemem de olumlu yönde olarak Hugo ile ilgili bir girişim oldu. Yani en azından bir temas var an itibariyle resmi olarak. Mehmetcan Aydın Trabzon'a geldi. Ya Serhat şimdi şöyle, yani hem Zinkernagel hem de Toçi bugün durumları olduğu için şimdi yeni, yani muhtemelen daha önceden temas halinde olan isimler de vardır da ama yeniden bazı isimleri netleştirmek gerekecek diye düşünüyorum. Ya mücadele inşallah ederiz ya. Mücadele çok çok iyi olur. Mücadele eden bir takım yapabilirsek çok çok iyi olur. Dün akşam hocaya sordum orta saha sorusunu. Hoca çok zor dedi o tarz bir isim bulmak dedi. Yani yıldızdan ziyade takım için mücadele eden, takım için savaşan isim istiyorum dedi. Panik transferi olsa bence bugün yarın olurdu diye düşünüyorum. Yani abi bir güzel gelişme de Orsic. Orsic hemen şeylere başlamış. Yani antrenman demeyeyim de böyle hafif tempolu ayağını güçlendirmece, rehabilitasyon çalışmalarına başlamış. Bu çok iyi. Yani Orsic'in 9 ay sürmeyecek sakatlığı inşallah. 6 ay veya daha erken bir sürede dönebilir. Bugün rehabilitasyon çalışmalarına başlamış Orsic.
Onu dün akşam konuştuk. Yani Abdülkadir Ömür, Bakasetas yan yana olmuyor. Evet, bence de. Dortmund'dan alınan genç oyuncu burada. O posterde ki hangi fotoğraf kullanıldı ben de anlayamadım onu. Ya Yusuf Sarı da inanılmaz bir gelişim oldu gerçekten ya. Hugo ne diyor? Hugo gelirse yabancı olarak kim gider defansına? Şu an bizim kaç yabancımız var? Mihazayic herhalde Fenerbahçe ile anlaştı. Ya ben yanlış sayarsam lütfen siz de doğrulatın. Şimdi sağ bek Larsen'den başlayalım. Stoper Benkovic, Fernandez, Denswil. Sol bekte yabancımız yok. Orta sahada Siopis var. Bakasetas var. Kourbelis var. Başka orta sahada yabancımız var mı? Orta sahada yabancı yok başka. Tonio Teklic var. Geçiyoruz sağa Visca var. Solda Trezeguet var. İleride Gomez var. Başka Canini, Koita hala duruyor. Başka kaçırdığım, unuttuğum biri var mı? Bardi'yi unuttuk. Bardi var. 14 etti. Bardi var. Canini'yi saydım. Hani Bardi'yi unuttum. Sağ olun, hatırladım. Bardi var. Bu 14 ediyor. İşte yani Bakasetas. Oo. Bakasetas. Lan nasıl Bakasetas'ı mı unuttuk? <laughs> O zaman yabancı kontenjanında <laughs> bizim bayağı bir sıkıntımız var ya. Yani Koita Canini gitse bile bizim orayı adam alabilmemiz için boşaltmamız lazım. Orsic biz şey saydım da. Abi ne yaptık ya? Bir saniye. Yazıyorum arkadaşlar <laughs> hep beraber. Vallahi bazıları böyle bak size saymış mıyım? Ha tamam. O zaman 14. Orsic'le beraber 15. Orsic'i saymayı unuttum. Bakasetas'ı ya ben ne diyorum Bakasetas'ı ya. <laughs> Bu arada Bakasetas'la iç transferde sözleşme uzatma görüşmeleri sürüyor. Başkan da açıklamıştı. Olumlu gidiyor sözleşme uzatma görüşmeleri. Bakasetas'ın da Trabzonspor'da kaçırdığı 6. penaltıydı dün akşam itibariyle. Gomez'i saydım. Saydım. Siopis'i de saydım. Mert hoş geldin bu arada ama yani şu an için olumsuz maalesef. Ya %100 kapandı diyemiyorum ama olumsuz.
Yok, şu an değişti durum. Petkovic gelirse Gomez gidecek mi durumu şu an değişti. Çünkü Gomez'i bedava bırakmak istemiyor Trabzonspor. Yani bir teklif getirmesi lazım. Teklif de yok şu an itibariyle. Yani istenilen seviyede bir teklif yok. Teklifler kiralayalım, maaşının bir bölümünü verelim gibi teklifler. Ali Şahin maşallah. Ali Şahin inşallah gelişimini bu şekilde devam eder. Koita vallahi Koita yeter de illallah ettirdi herkesi yani. Abi yok, ben bilmiyorum onu. Hilmi sorun sende, site çalışıyor. Siteyle ilgili herhangi bir sorun yok. Yani bilmiyorum niye giremiyorsun ama site çalışıyor. Kulüp sitesine girebilirsin. Girilebiliyor yani. Visca Gomez tartışmasını gördüm. Yani nedenini tam anlayamadım ama gördüm. Taha'yı merak ediyorum bu sene. İnşallah oynayabilir. 1461'e gidemez yabancı kontenjanından dolayı. Başkan Ahmet Ağaoğlu konusunu konuştuk. Allah yalan yok Serhat, <laughs> yani öyle durum. Çok da uzatmayacağım o yüzden. Sadece ama ne yapayım Mehmet, yani olmayan bir şey mi şimdi size söyleyeyim, şey diyeyim. Abi o genç, gündemdeki genç kanat oyuncusu da bir sakatlık yaşadı. O yüzden hiç ismini telaffuz etmeye de gerek yok yani. Bir nabız yoklanacaktı onunla ama o da herhalde bir sakatlık yaşadı. İsrail Ligi'ni dün de konuştuk. Ben bilmiyorum arkadaşlar İspanya olayını. Yarın akşam idman açık 18'de. İnşallah orada yani yine bir şeyler olursa size aktarmaya çalışırım. Gün içerisinde bir şey olursa yine size aktarmaya çalışırım. Yani isim yok oğlum, isim ben bulabildiğim hangi ismi şu anda? Yani bu arada isim çok da hani ben netleştirmeden paylaşmıyorum size. Bir şeyi netleştirmem lazım yani.
Arkadaşlar ben aynen gerçekten benim de modum düşkün. Sizin de modunuzu daha fazla kaçırmayalım. Bu akşamlık yayını burada sonlandıralım. Zinkernagel'i konuştuk yayının başında. Zaten uzun bir yayın değil. Kaçıranlar, başını izlemeyenler varsa dönüp tekrar izleyebilirler. O yüzden kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. İnşallah daha güzel haberler verebileceğimiz sonraki yayınlarda tekrar karşınızda oluruz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.